Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, dünyadaki yaşayışında ileri derecede takva sahibi ol. Aksi halde bütün heves ve arzuların dünyada da ahirette de hasretlere, nedametlere ve ahvahlara dönüşür. Paranın büyüğü cehennemhanedir. Küçüğü de hüzünhanedir, kederhanedir. Hele hele onları haramdan kazanıp harama sarf ettiysen, benim bugün söylediklerim sana yarın aşikar olacaktır. Fakat sen bugün körsün, sağırsın. Hiç işitmediniz mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir şeyi sevmen onun hakkında seni kör ve sağır yapar.